Metaverse aslında yeni bir şey değil. Uzun zamandan beri vardı ama ne oldu da birden kıymete bindi ve herkes Metaverse'ten bahsetmeye başladı? Bunun sebebi ne? İşte bu sorunun cevabını merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji videosuyla karşınızdayım ve bugünkü videomuzun konusu tahmin ettiğiniz gibi şu meşhur Metaverse. Günlerden beri sürekli Metaverse'ten bahsediliyor. Televizyonda, internette, her yerde Metaverse konuşuluyor. Metaverse şöyle, Metaverse böyle, internetin geleceği Metaverse, sanal dünyanın geleceği Metaverse vesaire vesaire vesaire. Fakat bu hikayede kafanızda oturmayan bazı şeyler var biliyorum. Çünkü aynı şeyler bende de var. Merak ediyorsunuz durup dururken bu Metaverse nereden çıktı? Bu yeni bir şey mi? Yeni bir şey değil tabii ki de. Ne oldu da birden bir anda herkes bundan bahsediyor? Yani bir dijital devrimin eşiğinde miyiz diye soruyorsunuz. Aslında o devrime daha çok uzun bir süre var. Fakat günümüzde bu çok sık konuşulmaya başlandı. Bir anda kripto para endüstrisi Metaverse paraları ortaya çıkartmaya başladı. Ve bildiğiniz gibi Facebook şirketinin kurucusu Mark Zuckerberg Facebook'un ismini değiştirdi ve Meta yaptı. Bu arada küçük bir yanlış anlamayı düzeltelim. Facebook'un ismi değişmedi. Facebook hala Facebook. Sadece bütün o iletişim grubuna sahip olan şirketin ismi Meta haline geldi. Biliyorsunuz ki Facebook'un altında hem Facebook var, hem WhatsApp var, hem Instagram vesaire var. İşte bunları yöneten şirketin ismi artık Meta oldu. İşte bugünkü videomuzda size Metaverse'ü anlatmak istiyorum. Metaverse nedir? Yeni midir? Eski midir? Bu fikir nasıl ortaya çıktı? Metaverse derken şirketler size ne söylemek istiyor ve bu iş nereye gidecek ve gerçekten de biz bu teknolojiyle yakın zamanda tanışabilecek miyiz? Bu konuyla ilgili kafanızdaki bütün soru işaretlerini silebilmek için elimden geleni yapacağım. Neyse, daha fazla uzatmayalım ve başlayalım. Metaverse nedir? Metaverse arttırılmış sanal gerçekliğin fiziksel dünyada daha fazla yansımasıdır. Daha doğrusu fiziksel dünya ile sanal alemin bir araya gelmesidir. Aslında Metaverse yeni bir fikir değil, uzun zamandan beri var. Uzun zamandan beri tartışılıyor, konuşuluyor. Hakkında filmler, diziler, oyunlar yapılıyor. Ama bir anda karşınıza sanki yepyeni bir şeymiş gibi sunuluyor. Ama aslında siz Metaverse'ün ne olduğunu biliyorsunuz. Çünkü uzun zamandan beri zaten onun içinde yaşıyorsunuz. Mesela internet dünyasında geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz, internet sitelerine takılıyorsunuz. Bunun dışında bilgisayar oyunlarında kendi dijital hayatlarınızı oluşturuyorsunuz. Mesela G T A Online oyununda bir karakteriniz var, bir eviniz var, arkadaşlarınız var. O dünyada yaşıyorsunuz, çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz, para harcıyorsunuz. İşte bu tam anlamıyla Metaverse'ün gerçek versiyonu. Bunun dışında başka oyunlarda da benzer şeyler yapıyorsunuz. Mesela Türkiye'de çok popüler olmayan Second Life oyununda dijital dünyada kendi hayatınızı yaşıyorsunuz. Alternatif bir hayat kurabiliyorsunuz.
Yine eviniz var, aileniz var, hayatınız var, arkadaşlarınız var, çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Hatta kendi geliştirdiğiniz bazı dijital ürünleri satarak gerçek para bile kazanabiliyorsunuz. Yani dijital alemde bir dükkan açıyorsunuz ve o dükkanda sattığınız ürünler sayesinde gerçek dünyada hayatınızı idame ettirebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok oyunda kendi hayatlarınızı yaşayabiliyorsunuz. Kendi alternatif dijital karakterlerinizi yaşayabiliyorsunuz zaten. Ve bunun tam tersi de oluyor. Dijital dünyayı gerçek dünyaya da taşıyabiliyorsunuz. Mesela bunun en iyi örneklerinden biri bence birkaç yıl önce bütün dünyayı kasıp kavuran Pokemon Go oyunuydu mesela. Gerçek dünyadaki yerleri ve alanları dijital dünyayla birleştiriyorlardı ve siz dijital karakterlerini gerçek dünyada avlayabiliyordunuz, eğitebiliyordunuz, çalıştırabiliyordunuz. Gördüğünüz gibi aslında uzun zamandan beri Metaverse'in içindesiniz. E peki yeni olarak vaat edilen şey ne? Vaat edilen şey şu. Siz bugün dijital dünya ile etkileşime girebilmek için bir ekran kullanmak zorundasınız, bir arayüz kullanmak zorundasınız. İşte klavye, mouse kullanmak zorundasınız, joystick kullanmak zorundasınız. Metaverse'de size şu vaat ediliyor. Artık bütün bu arayüzlerden kurtulacaksınız ve siz doğrudan dijital dünyanın içine gireceksiniz. İşte V R cihazları veyahut da bütün hareketlerinizi okuyabilen başka yeni donanımlar sayesinde artık bir ekranın karşısında beni izlemek zorunda kalmayacaksınız. Mesela multiverse dünyasında sanki ben büyük bir konferans salonunda bir şeyler anlatıyormuşum da siz de o konferans salonunun içinde beni dinliyormuş gibi olacaksınız. Veyahut da dijital dünyanın sokaklarında kendiniz yürüyeceksiniz, kendiniz alışveriş yapacaksınız, çatışmaya bizzat kendiniz katılacaksınız. Her şeyi fiziksel dünyada yaptığınız gibi yapabileceksiniz. Binlerce kilometre uzaktaki insanlarla masada oturup beraber satranç oynayabileceksiniz. Beraber oturup sohbet edebileceksiniz. Konserlere, filmlere, sinemaya beraber gidebileceksiniz. Birbirinizin dijital avatarları hep yanınızda olacak. Bu açıdan bakıldığında aslında hiç de fena bir fikir değil. Mesela yerinizden hiç kalkmadan başka şehirleri dolaşabileceksiniz, gezebileceksiniz. Başka bir şehirde oturan arkadaşınızla, sevdiğiniz insanlarla karşılıklı oturup satranç oynayabileceksiniz. Beraber film izleyebileceksiniz. Artık fiziksel anlamda hiçbir yere gitmenize gerek kalmayacak. Bütün dijital dünya, bütün sanal dünya sizin ayağınıza gidecek ve siz de bu sanal dijital teknolojiyi kullanarak dünyanın istediğiniz yerine gidebileceksiniz. Hem bu dünyanın hem de dijital diğer dünyalara gidebileceksiniz. Hala kafanızda bir resim oluşmadıysa eğer size Steven Spielberg'in iki bin on sekiz yılında yaptığı Ready Player One filmini öneririm. Filmin hikayesini boş verin ama Metaverse tam da orada anlatıldığı gibi bir dünya olacak. Siz V R cihazlarını giyeceksiniz ve bambaşka bir dünyaya, bambaşka bir karakterle gidebileceksiniz. O dünyada, gerçek dünyada tanımadığınız arkadaşlarınız olacak. O dünyada, gerçek dünyada var olmayan her şeyle etkileşime girebileceksiniz. O dünyanın kendi endüstrisi olacak, o dünyanın kendi ekonomisi olacak, o dünyanın kendine ait bir parası da olacak. O dünyadaki ekonomik gücünüzü gerçek dünyada da kullanabileceksiniz ya da gerçek dünyadaki ekonomik gücünüzü o dünyada da kullanabileceksiniz. Şimdi bu noktada kafanızda şu soru gittikçe daha fazla yer kaplamaya başlıyor eminim.
Ya iyi tamam güzel de e bu uzun zamandan beri var zaten, bildiğimiz bir şey. Ne oldu da birden bu bu kadar kıymetli hale geldi, ön plana çıktı? Yani bu teknolojiye geçmek mi üzereyiz diye soruyorsunuz. Cevap hayır. Biz daha o teknolojiden çok uzaktayız. Ama günümüzde bunun çok fazla telaffuz edilmesinin iki temel sebebi var. Bunlardan birincisi, gerçek dünyada hala istediği etkinliğe kavuşamayan kripto para endüstrisinin metaverse üzerinden kendilerine yeni bir hareket alanı yaratma çabası var. Kripto para endüstrisi kabul gördü tamam ama hala istedikleri miktarlarda bir kabul görme durumunda değiller. Gerçek dünyada istedikleri hakimiyeti sağlayamayan kripto para endüstrisi Metaverse'i daha fazla ön plana çıkartmak istiyor. Çünkü Metaverse dünyasında kripto paralar da çok ciddi anlamda güç kazanabilirler. Yani herkes şu anda bu yeni sanal dünyanın geçerli para birimi olmaya çalışıyor. O yüzden de Metaverse son günlerde çok fazla ön plana çıkartılmaya başlandı. Bunun ikinci sebebi ise Mark Zuckerberg. Biliyorsunuz ki Mark Zuckerberg Facebook'la birlikte bugün sosyal medya dediğimiz şeyi yarattı. Tamam, Facebook'tan önce de sosyal medyaya dair bazı şeyler vardı ama bugün bizim bildiğimiz anlamdaki gerçek sosyal medyayı yaratan Facebook ve Mark Zuckerberg'ti. İşte bu sosyal medya devrimini başlatan kişi olan Zuckerberg, Metaverse devrimini de başlatan kişi olmak istiyor. Metaverse'in de öncüsü olmak istiyor. Ve bu alanda bir kurucu, bir temel olmak istiyor. O yüzden de şirketini yapısal anlamda değiştirdi ve Meta'ya çevirdi. Bunu geçtiğimiz gün açıkladı ama Facebook uzun zamandan beri Metaverse'e yatırım yapıyordu zaten. Zuckerberg uzun zamandan beri bu sanal dünyayı, bu Metaverse'i bir takıntı haline geliştirmişti zaten. Ki bu konuda ilk adımını attığını da geçtiğimiz gün bütün dünyaya duyurdu. Ben bu konuda ciddiyim. Metaverse'in kurucularından biri ben olacağım ve bu dünyanın kurallarını koyanlardan biri de ben olacağım diyor. İşte bu yüzden de bir anda bir Metaverse propagandası başladı. Bir anda bütün internette, sanal alemde, YouTube'da, orada burada Metaverse videoları, Metaverse'e dair makaleler dönmeye başladı. Yani aslında ortada Zuckerberg'in finanse ettiği devasa bir e, propaganda makinesi çalışıyor. Amaç bu işte. Dikkatleri Metaverse'e çekmek. Sadece bizim değil, milyar dolarları olan yatırımcıların, fonların da dikkatini bu noktaya çekmek. Çünkü insanların gündeminde Metaverse olursa herkes burada bir gelecek olduğunu düşünüp buraya para yatırmaya başlar. İşte Facebook ve Zuckerberg de bu parayı toplayan merkez nokta olmak istiyorlar. Metaverse'ün başlangıç noktası olmak istiyorlar. Çünkü eğer Metaverse'ün başlangıç noktası olmayı başarırlarsa bütün kuralları onlar koyarlar ve doğal olarak da paranın büyük bir kısmını da onlar kazanır. Tamam, Metaverse çok güzel, şahane, dört dörtlük, işte Freddy Krueger kılığına giriyorsunuz, DeLorean'a binip işte havalarda uçabiliyorsunuz. Gerçek dünyada yapamayacağınız bütün fantezileri gerçekleştirebiliyorsunuz. Eyvallah tamam ama ortada çok ciddi bir problem var.
Metaverse, Metaverse diyoruz ama bugün ne Zuckerberg'de, ne Facebook'ta, ne de dünyanın hiçbir yerinde Metaverse'ü anlattıkları gibi bize yaşatabilecek bir teknoloji yok. Google gibi, Apple gibi, Microsoft gibi firmalar bu işe yüz milyonlarca dolar para ayırıyor ama ortaya çıkan ürünlerin hiçbiri az önce size anlattığım fantazileri gerçekleştirmek için yeterli değil. Bu gürültünün amacı bu zaten. Firmalar bu gerçekliği yaşatabilmek için ciddi miktarlarda Ar ge bütçesine ihtiyaç duyuyorlar ve bunun için de yatırımcı çekmeye çalışıyorlar. İşte bu metaverse gümbürtüsünün altında yatan şey bu. Bu hayalleri gerçekleştirmek için gereken parayı toplamaya çalışıyorlar. Peki bu olur mu? Tutar mı? Metaverse gerçekten iddia edildiği gibi büyük bir teknoloji devrimi haline gelebilir mi? Bilmiyorum açıkçası. Yani başarılı olabilirler de veyahut da insanlık bambaşka bir yere doğru da yönelebilir. Veyahut da çok daha değişik bir teknoloji ortaya çıkabilir. Biliyorsunuz bir taraftan da Elon Musk gibileri Neuralink adı verilen beyne doğrudan dijital sinyal gönderebilen teknolojiler üzerine çalışıyor. Belki de gelecekte Metaverse'e gözlüklerle ve kıyafetlerle değil de doğrudan beynimizden bağlantı kurabilen implantlarla gireceğiz. Kim bilir? Belki sanal dünyanın cennetlerine kapılacağız ve gerçek dünyayı tamamıyla ihmal edeceğiz. Veyahut da daha kötüsü belki de Matrix gibi bir evren kurulacak ve biz farkında olmadığımız dijital bir dünyada köle gibi yaşayacağız. Yani bu işler çok iyi bir noktaya da evrilebilir. Korkunç bir kaosa, korkunç bir distopyaya da gidebilir. Kimse sonuçları öngöremez. Veyahut da tam tersi, kimse bu teknolojiye ilgi göstermez ve metaverse tarihin tozlu raflarına postalanır. Kimse bu noktada size net bir şey söyleyemez. Ama önümüzdeki yıllarda metaverse ile ilgili çok daha fazla şey duymaya başlayacağız. Ama bu iş hangi noktaya gidecek? Kimse, ben dahil kimse size net bir şey söyleyemez. Benim kişisel görüşümü soracak olursanız bence gelecekte metaverse var olacak ya da en azından benzeri bir şey var olacak ama o dünyaya geçebilmek için gözlük gibi, kask gibi şeylerin kullanılacağını pek zannetmiyorum. Bence yavaş yavaş teknoloji beynimizin içine girecek bir şekilde implantlarla vesaire ya da başka şeylerle beynimizin içine girecek. O günleri görür müyüm bilmiyorum. Açıkçası pek görmek de istemiyorum. Ben nasıl doğduysam öbür tarafı da o halde organik tek parça gitmek istiyorum ama gelecekte ne olduğunu bilemem. Özetle Metaverse insanlığın geleceği olabilir veyahut da tarihin tozlu raflarına da gömülebilir. Kimse şu an için ne olacağını öngöremez. Ve şu anda Metaverse'e ulaşmamıza da imkan yok. Çünkü teknolojik anlamda geçmemiz gereken daha bir sürü engel var. Şu andaki gürültünün temel sebebi ise bu iş için yatırımcı çekmek isteyen firmaların güzel bir propaganda çalışması. Daha fazlası değil. Bakalım Metaverse nereye gidecek? Var olacak mı? Olmayacak mı? Ben de sizin gibi izlemeye devam edeceğim. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diliyorum. İyi günler.